Evvela içinde et var, e, şey pancar var. kele duş pancarı diye. Aha patates, nokut, mercimek, yeşil mercimek. Yes. Aa helis bir de siptak diyoruz. Van, ben bilmiyorum ama Arda'dır bizim yemekimizdir, eski yemekimizdir. Şifa da, o şifa niyetine de yiyebilirsin. otları olsun, içindeki ürünler olsun. Hepsi zaten doğal, kendi elle yapılan bir yemektir. O yüzden çok lezzetli, güzel bir yemektir. Yani tavsiye ederim, yapıp yemek isteyenlerin tavsiyeleri çok lezzetli. Kırmızı etle de yapılıyor. Keledoş biliyorsunuz bölgenin çok kadim bir yemeği. Dolayısıyla tarihsel açıdan baktığımızda, bu coğrafyada Keledoş'un her zaman olduğu görünüyor. Fakat şimdi Vanlı kardeşlerim haklı olarak işte bizim yemeklerimizin içinde Keledoş da var diyorlar. Biz de diyoruz ki Keledoş bizimdir. Tarihe baktığımızda, tarihi derinliklere indiğimizde Keledoş'un Ağrı'ya ait olduğunu herkes görecektir, herkes bilecektir. Keledoş Ağrı'nın en eski yemeklerinden bir tanesidir. Dolayısıyla Ağrı'nın yemeğidir. Ağrı'nın kendine özgü dadak tamı, tadına uygun bir yemeğidir. başkaları başka bir yemek yapıp ismine keledoş diyebilirler. Ama keledoşun içindeki ürünlerinden tutun da yapılışına varıncaya kadar bütün bunlar incelendiğinde keledoşun ağrıya ait olduğunu herkes görecektir. Birileri biz işte coğrafi işaretini aldık, şöyle yaptık, böyle yaptık diyorlar. Alabilirsiniz. Ama öz hakiki bütün özellikleriyle yapılan Keledoş'un ana yurdu Ağrı'dır. Keledoş bizim Van yöresine ait yöresel bir yemeğimizdir. Şehir dışından gelenler bile olmuştur sırf yemeği tatmak için. daha dağda topladığımız yöresel otlarımızdan yapılmaktadır. dünya birinciliği kazanmış bir yemek. Yani tatmamızı tavsiye ederim. En önemli ürünlerden bir tanesi Van sofrasının, Van gastronomisinin ve mutfağının en önemli başat yemeklerinden biri Van kele dışıdır. E, tarihi kayıtlar ve belgeler aşağı yukarı işte 19. yüzyılın başından bu yana e, bu yemeğin sevilerek tüketildiğine işaret ediyor. Aşağı yukarı işte 1800'lü yıllarda Van'ın da tarihi İpek yolu güzergahının üzerinden geçiyor olmasının e, yaratmış olduğu bir kültürel değerdir. Biz de 2017 yılında müracaat ederek, e, tabii o günkü koşullarda Türkiye'de belki de ilk başvuranlardan biri Van Ticaret Sanayi Odası'ydı. Biz o dönem yaklaşık 10 tane ürün için müracaat etmiştik. 2017 yılının 8. ayıydı sanırım. Temmuz ayında biz Ağustos ayında tescilli aldık 5 yıl önce. Zaman zaman başka şehirler Keledoş'un kendilerine ait olduğu yerinde iddialarda bulunuyorlar. Hiçbir şehir tabii tek başına saf bir demografiye sahip değil. Örneğin Ağrı'nın adı geçiyor. Şimdi Van'da Ağrı'lılar da yaşıyor, Hakkari'liler de yaşıyor. Zaman zaman Hakkari'de kendi keledoş e, spesiyallerini ön plana çıkarma gibi bir çaba içerisindeler. Onların da varsa ayırt edici özellikleri elbette onlar da kendi coğrafi işaret tescillilerine başvurabilirler. 2019'da Uluslararası Gastronomi Festivali'ne gittim Pakistan'a, Türkiye Ağaçlar Birliği adına. Orada da gitmişken coğrafi işaretli kevdoş yemekle yarışma istedim. E, çok beğenildi. Hatta biraz daha yapsam onu da yerlerdi o derece. Orada da derece girip dünya birinciliği aldım.